Thank you. Pakistan Ulusal Meclisi Başkanı, kıymetli dostum, kardeşim Serdar Ayaz Sadık Beyefendi, Azerbaycan Milli Meclisi Başkanı, hürmetli hanımefendi, değerli kardeşim Sayın Sahiba Gafarova, Pakistan, Türkiye ve Azerbaycan Ulusal Meclisi'nin değerli mensupları, kıymetli basın mensupları, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün burada bu üçüncü toplantıda, üçlü üçüncü toplantıda İslamabad'da bulunmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ayrıca sabahtan beri gördük ki fevkalade güzel bir organizasyonla bu toplantıya ev sahipliği yapan Pakistan Ulusal Meclisi Başkanı'na da değerli dostuma canı yürekten teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Toplantımızın başlangıcında değerli mevkidaşlarımız ile bir araya geldiğimiz icra toplantısında üçlü mekanizmamızı daha kalıcı ve kurumsallaşmış bir düzeye nasıl taşıyabileceğimiz konusunda verimli istişarelerde bulunduk. Parlamentolarımız arasındaki güçlü işbirliğinin üçlü bir zeminde ilerlemesi konusunda da müşterek irademizi bir kere daha ortaya koyduk. Bu vesileyle herhalde parlamentolarımızın üzerinde de bir sorumluluktur diye düşünüyorum. Hükümetlerimiz arasında yüksek düzeyli stratejik işbirliği seviyesinin çok üstünde, yüksek düzeyli kardeşlik seviyesinde ilişkiler vardır. Bu ilişkileri parlamentolarımızın da çok kuvvetli bir şekilde ilerletmesi ve bunun içinde parlamenter diplomasinin bütün imkanlarından yararlanılmasının da her üç parlamentonun da üzerinde önemli bir tarihi sorumluluk olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan toplantımız için belirlenen ana temamız ile parlamenterlerimizin müzakerelerini gerçekleştirdiği savunma ve güvenlik, sürdürülebilir kalkınma, iklim değişikliği ve afetlere karşı dayanıklılık gibi farklı yelpazelerde ama sadece ülkelerimiz için değil, bölgemizi de yakından ilgilendiren konularda son derece yerinde ve önemli, olumlu müzakereler yapılmış ve bu konu zamanlıca ele alınmıştır. İcra toplantımızda önümüzdeki dönemde ele almamızda fayda gördüğümüz konuları da istişare etme fırsatını bulduk. Yapay zeka, yeni teknolojiler, dijital alanda kaydedilen ilerlemenin beraberinde getirdiği zorlukların yanı sıra ulaştırma, enerji, ticaret ve altyapı ağlarının güçlendirilmesiyle ülkelerimiz ve bölgemiz arasındaki bağlantısallığın da geliştirilmesi gibi konulara ağırlık verilmesinin yararlı olacağı kanaatine vardık. Ayrıca Gençlik Forumu tesis etmeyi de kararlaştırdık.
Uluslararası platformlarda ve ortak üyesi olduğumuz parlamenter asamblelerde yakın dayanışmamızı sürdürmemizin de şart olduğu kanaatini bir kere daha ifade ettik. Kadim dostluk ve kardeşlik bağlarına sahip üç ülke olarak milli davalarımızda birbirimize olan sarsılmaz desteğimizi tekrar teyit ettik. Bu davalarımızın başında gelen Filistin meselesinde de iki devletli çözüm temelinde bir barışın bir an önce tesis edilmesi arzumuzu yineledik. Bunun için öncelikle akan kanın durması, kalıcı bir ateşkesin sağlanması, gerekli tüm insani yardımların hiçbir engel çıkartılmadan Gazze'lilere ulaştırılması ve Gazze'nin yeniden imarıyla birlikte Filistinli kardeşlerimizin yaralarının sarılmaya başlanması en büyük temennimizdir. Yakın zamanda ortaya çıkan gelişmeler ümit vaat ediyor. Ancak İsrail'in 2 yıldır geliştirdiği, gerçekleştirdiği kural tanımaz ve saldırgan yayılmacı eylemleri bu süreçte çok dikkatli, çok titiz ve çok yakın takip edilmesi gerektiğini ortaya koyuyor. Onun için üç ülkenin de ve uluslararası camianın da bütünüyle gelişmeleri yakından takip etmesi ve üç ülke olarak bölgede barış ve istikrarın tesisine katkı sunmayı sürdürmek zorundayız. Çünkü Netanyahu, endişemiz odur ki Netanyahu ve hükümeti bu anlaşma imzalandıktan, rehineler kurtarıldıktan sonra tekrar bildikleri ezbere geri dönebilirler ve soykırıma, katliamlara, gayri insani davranışlarına yeniden dönebilirler. Bunun için uluslararası camianın bu baskısını hiç kesintiye uğratmaksızın sürdürmesi ve barışın kalıcı hale gelmesini temin etmesi gerekiyor. Bu çerçevede bu yıl Nisan ayında tesis ettiğimiz Filistin'i destekleyen parlamentolar grubu olarak bu sürece parlamenter boyutta da destek vermek için yoğun çaba sarf edeceğiz. Saygıdeğer mevkidaşlarıma bu gruba katılımları ve verdikleri destek için bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü Filistin'i destekleyen parlamentolar grubunun Pakistan, Azerbaycan ve Türkiye üçümüz de kurucuları arasındayız ve inşallah bu grubu genişletmeye devam edeceğiz. Ayrıca büyük bir haksızlığa uğrayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimize verdikleri çok kuvvetli destekten dolayı Azerbaycan ve Pakistan'a bir kere daha şükranlarımı sunuyorum. Önümüzdeki dönemde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyet Meclisi ile temaslarımızı ve işbirliğimizi de artırmamızı temenni ediyorum.
Bugün burada imzaladığımız İslamabad Deklarasyonu çerçevesinde aldığımız kararları, görüşlerimizi ve parlamentolarımız arasındaki diyaloğu ve işbirliği güçlendirme niyetimizi bir kere daha kayda geçirmiş bulunuyoruz. Toplantımızın üçlü işbirliğimizin yanı sıra bölgemizin barış, istikrar, refahına da katkı sunmasını ve hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bu toplantı bir kere daha göstermiştir ki Pakistan, Azerbaycan ve Türkiye bir millet, üç farklı devlettir. Aslında bizim birbirimizden ayrımız gayrımız yoktur. Bizim birbirimizle olan bu yakın temasımız bizi çok daha fazla güçlendirmekte ve tek bir millet olarak uluslararası arenada bize güç katmaktadır. Gösterdiğiniz ev sahipliği ve misafirperverlik için değerli dostum, sizin şahsınızda bütün Pakistan Ulusal Meclisi üyelerine ve buradaki değerli dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum. Yaşasın Türkiye, Pakistan, Azerbaycan dostluğu. Zindabat Pakistan, Zindabat Azerbaycan, Zindabat Türkiye.